Merhaba, herkese selam. Ben Doktor Mustafa Mehmet Mutlu ve bugün soluduğumuz hava kadar önemli bir şey hakkında konuşacağız. Su. Türkiye'de bir deyişimiz var. Su gibi aziz ol. Bu boşuna değil. Su, hayatımızın, kültürümüzün ve elbette sağlığımızın temelidir. Ama biliyor muydunuz ki tüm bu ata bilgeliğine rağmen birçoğumuz hala su içerken hatalar yapıyoruz. Suyla olan ilişkimizi nasıl iyileştirebileceğimizi ve dolayısıyla sağlığımızı nasıl geliştirebileceğimizi birlikte keşfedelim. Yeterli hidrasyon, vücut ısısını düzenlemek, sindirime yardımcı olmak, cilt sağlığını korumak ve hatta konsantrasyonumuzu artırmak için çok önemlidir. Bu, karmaşık bir mekanizma olan vücudumuzun çalışmasını sağlayan yağ gibidir. Türk kültüründe su sadece içmek için değildir. Hamamlarımız, Türk hamamları, suyu vücudun ve zihnin temizliği için nasıl değerli gördüğümüzün bir kanıtıdır. Ama gelin nasıl doğru içileceğine odaklanalım. Bir numaralı hata, su içmek için susamayı beklemek. Susuzluk bir yangın alarmı gibidir. Onu duyduğunuzda çoktan geç kalmışsınızdır. Türkiye'de her misafire geleneksel çayımız olan çayı ikram ederiz. Bu bizim hoş geldiniz ve hidrate kalın deme şeklimizdir. Ama unutmayın, çay lezzetli olsa da saf su ana hidrasyon kaynağınız olmalıdır. Bir rutin oluşturun. Türk kahvaltısı olan kahvaltımızda yaptığımız gibi uyandığınızda bir bardak ılık su için. Sonra gün boyunca sadece öğünlerde değil, hidrate kalmaya devam edin. Suyu daha ilginç hale getirmek ister misiniz? Limon dilimleri, salatalık veya hatta birkaç nane yaprağı ekleyin. Bu burada yaygın bir uygulamadır ve sadece lezzet değil, sağlık faydaları da katar. Egzersiz sırasında geleneksel güreşçimiz pehlivan gibi hidrate olun. Hidrasyonun performans ve iyileşme için çok önemli olduğunu bilirler. Şimdi size bir meydan okuma öneriyorum. 7 gün boyunca Türk bilgeliğinden esinlenen bu hidrasyon protokolünü takip edin. Sağlığınızda ve refahınızda önemli farklılıklar göreceğinize garanti veriyorum. Güne ılık su ve limonla başlayın. Her 2 saatte bir su için. Yemeklerden önce bir bardak su için. Suyunuza doğal tatlar ekleyin. Egzersiz sırasında yeterince hidrate olun. Yemek sırasında büyük miktarlarda su içmekten kaçının. Günlük su alımınızı takip etmek için bir uygulama kullanın. Unutmayın, vücudunuz şehrimizi bölen ve birleştiren boğaz gibidir. Gelişmek için sürekli ve temiz bir akışa ihtiyacı vardır. Bu 7 günden sonra kendinizi nasıl hissettiğinizi gözlemleyin. Cildiniz Kapadokya üzerindeki güneş gibi daha parlak mı? Zihniniz Akdeniz'in suları kadar berrak mı? Enerjiniz bu çarşının renkleri kadar canlı mı? Deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Ve unutmayın, Türkiye'de içmeden önce sağlığınıza deriz. O halde sağlığınıza dostlarım, bir sonraki videoya kadar. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız yaşlı bakımı ve sağlıklı yaşlanma hakkında daha fazla video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.